Suna, alıştın ha kutunun içine de. Alıştın değil mi? Arkadaşlar Suna'yı depremden beş gün sonra buldum. Evde bir yerlere saklanmış. Arıyorum, arıyorum, yok. Dur orada, dur. Biraz çekeyim. Bu arada Suna hamile. Çito da kaybolmuş kızım. Bir hafta sonra vinç tutup arkadaş evine girmiş de almış Çito'yu. Dur, dur, dur. Şurada bebekler var, bebekler. İşte kendimize böyle bir şeyler yaptık. Kum koyduk. Hayvanı zor kurtardık. Değil mi kızım? Eve girdim. Çağırıyorum, çağırıyorum, gelmiyor. Bir kere girdim korkarak. Sırf Suna için. Sonra yemini bir kabın içine döktüm. Dedim bu eğer yaşıyorsa çıkar gelir bu yemi yer. Aradan üç gün geçti. Tekrar girmek zorunda kaldım. Sonra yemi yemiş. Tamam dedim, bu evde. Bir şey de olmamış buna. Gittim. Her yeri aradım. Aradım. Koltukların içine baktım. Normalde saklandığı yere keşfettim. Buldum kızımı. Nereye saklanmış benim korkan kızım? Dolabın içine girmiş. Orada duruyor. Bebekleri olacak benim kızımın bebekleri. Sunacığım. Dur kız. Dur kız. O gelip bana sürünmek istiyor. Çok özlüyor, çok. Ya acayip tüyleri dökülüyor gebelikten ya. Biraz da strese girmiş. Nasıl korkmuş. Nasıl korkmuş. Arabaya bindirdim. Uzun süre miyavladı, sonra bir uyudu. Bir sıcak yer, aile ortamı değil mi kızım? Bakar mısın buraya? Suna. Dur ya, dur ya, gelme ya. Dur orada, bir, bir dur ya. Boydan bir videonu çekeyim. İlla sürünecek. Dur kız, dur kız. Git oraya.